Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu kısa, çok kısa tutacağım. Bilgi olsun diye çekiyorum. Şimdi bu aküyü ben desülfe ettim, çıkarttım. Şurada bakın en son ölçtüğümde iç direnci 27.54'müş. Birkaç sene önce ölçmüşüm. 5.21'miş. Desülfe ettikten sonra ölçtüm. 5.75 mi ne oldu? Aküyü taktığımda buraya bir baktım ki diğer akülerle bunlar henüz daha bakımı yapılmadı. Ama düzgün akülerdi, arızalı değildi. Bunu takınca bu aldı başını gidiyor. Bütün voltajı üzerine almaya çalışıyor. Sebep ne? Çünkü bunun içerisindeki yani artık buharı çekilmiş, kurumuş jeli düşünün. Çünkü 6 yıldır bu aküleri kullanıyorum. İle iç direnci çok yüksekti ki bunların da öyledir. En azından bunun gibi değilse de yüksektir. Bunu saf suyla tamamladıktan sonra desülfe ettim ve akü kendini toparladı. Fakat bunlarla yan yana getirdiğimiz zaman voltajı daha rahat alabildiği için, daha rahat şarj olabildiği için aldı başını gidiyor. Bakın tam gaz çalışıyor. Önünü alamıyor. Burada siz ne yapmanız gerekiyor? Desülfe edilmiş, üzerinde çalışılmış aküyü, suyu tamamlamış aküyü eski akülerle yan yana bağlarsanız o voltajı kontrol edemezsiniz. İşte limitörün de buradaki görevi ortaya çıkıyor. Bakın elinden geleni yapıyor. 1-2, 0.1, 0.2 taşırabilse de bu ampulün yakabildiği amperle alakalı, güçle alakalı. 2 amperden fazla elektrik geliyor ki buna. Ne yapmaya çalışıyor? Hala onu düşürmeye çalışıyor. Şu anda ben bunu biraz fazla kısmışım. Ama bunları şarj olsun diye bunu bilinçli olarak fazla kıstım. Normalde 14.4'te şarj voltajı akülerimizin. Bunu bu şekilde bir video olarak yükleyeyim. Bir bilgi olarak sizde kalsın. Yani özetleyeyim. Bu aküyü desülfe ettikten sonra eski akülerle hemen yan yana bağlamayın. Hepsini aynı işlemden getirin, bir grup yapın. Ondan sonra işlemimize devam edin. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.